Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Bu sure kabir azabına veya kabir azabına sebep olan günahlara karşı engeldir. Bu sure kurtuluş sebebidir. Kişiyi kabir azabından kurtarır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mülk suresinin her Müslümanın kalbinde olmasını, onu ezberlemesini arzu ederdim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Her kim her gece Mülk suresini okursa Allahu Teala bu sureyi okuması sebebiyle o kişiyi kabir azabından kurtarır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Mülk suresi sahibini kurtarmak için kabirde mücadele ederek insanı kabir azabından kurtarır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Kur'an'da sadece otuz ayetten ibaret bir sure vardır ki okuyanını cennete girdirinceye kadar savunur. O sure Mülk suresidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Cenaze kabre konulduğunda azap melekleri ölünün ayak tarafından gelmek istediklerinde ayaklar buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim üzerimde Mülk suresini okurdu derler. Bu defa melekler baş tarafından gelmek isterler. Bunun üzerine baş buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim Mülk suresini okurdu der. Bu defa melekler göğüs tarafından gelmek isterler. Bunun üzerine göğüs buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim Mülk suresini okuyup ezberlemiş, bende, kalbinde, göğsünde toplamıştır der. Ve o meleklere mani engel olur. Bu nedenle bu sureye kabir azabına mani olup engellediği için El-Maniye adı verilmiştir. Geceleri Mülk suresini okuyanlar büyük servete kavuşurlar ve güzel amel işlemiş olurlar.